Söylemedin ama.
Evet, Ercan Aslan'la beraberiz. Ercan Aslan, nasıldı er, rahmetli Ara Güler'le e, fotoğraf günleriniz?
Ee, Ara Güler'le biz doksan altı yılında tanıştık. Ben üniversitede öğrenciyken e, ofisine gitmiştim. Beyoğlu'ndaki ofisine. Bir kitap almıştım. Sonra ondan sonra dostluğumuz ölene kadar devam etti.
Bu kaçlı yıllardı o zaman?
doksan altıda tanıştık biz. Ee, sonra daha sonra tabii Ara Güler böyle egosu yüksek bir fotoğrafçı olduğu için herkesi tanımaz, selam vermez ama foto muhabirlerine karşı büyük bir ilgisi vardı. Zaten mesleği de olduğu için şey çok böyle özel bir yeri vardı onun masasında, foto muhabirlerinin hep bir yeri vardı. Şey yaptı. Ee,
Ne dedi sana?
bir, bir, bir Ecevit kitabı yaptı. Beyaz Güvercinli Adam diye bir kitap yaptı Ara, Ara Güler.
Hatırlıyorum ben onu.
Onun son iki fotoğrafı benim fotoğraflarımdan kullandı. Hmm. Sonra bana uzun süre bize fotoğraf veren çocuk olarak şeye girdim. Hani aileye giren damat gibi, evet, damat gibi kabulüm biraz onun şeyine oldu.
Lakabın damat gibi dedi.
Ondan sonra Ara Güler işte bir sergi projesi giriyor. İsimler var şeyde, listede. Diyor ki Ercan da olsun bu listede. Cumhuriyet'le ilgili bir sergi ve o Ara Güler'in isteğiyle ben de o sergiye girdim. Sonra bir Roma'da bir Ara Pacis'te L'Altra İstanbul diye, Öteki İstanbul diye bir sergiye ortak katıldık.
Evet.
Oradaki gazetelerde, dergilerde bin dokuz yüz elliler Ara Güler, iki binler Ercan Aslan diye fotoğraflar yer alıyordu. Ee, daha sonra işte bir Kore'de bir sergimiz oldu. Yine orada da İpek Yolu diye yine Ara Güler'in elliler, iki binler Ercan Aslan diye böyle karşılaştırmalı gazetelerde, dergilerde afişlerimiz de öyle olmuştu. E biz e, Ara Güler'le bir sonra bir kadına dair bir sergi yaptık. Yani dört sergi işte ne bileyim röportajlarında Ercan benim öğrencim, asistanım. Sonra bir Elbistan'da yaptığı bir baraj projesinde asistanlığını da yaptım ben. Ben Ara Güler'in Afrodisyas'ını, Nuh'un gemisini, işte Nemrut'unu falan çok kıymetli bulurum ama portrelerini, yabancı sanatçı portrelerini ama İstanbul fotoğraflarını daha kıymetli bulurum. Çünkü Ara Güler İstanbul'dan çok besleniyor. Yani İstanbul için çok kıymetli bir fotoğrafçı. İnşallah ben de bir gün e, onun gibi onun yolundan giden bir İstanbul fotoğrafçısı olurum. Ara Güler'e ben hep şey diyordum, muhabbetimize çok geçerdi. Usta ben Ara Güler olmak değil ama Ara Güler gibi kendi dönemini yansıtan bir fotoğrafçı olmak istiyorum diye. O yüzden ben yaşadığım dönemi İstanbul'u her yönüyle belgelemeye çalışıyorum. Yani İstanbul'un sadece şehir silüeti ya da şehir olarak değil, aynı zamanda edebiyatını, sinemasını, müziğini, tiyatrosunu, iş insanlarını, travestilerini, gaylerini, lezbiyenlerini, hamamlarını, aklına ne gelirse İstanbul'un böyle bir ucundan bir ucuna, bir alttan bir üstten, doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine her yerini fotoğraflamaya çalışıyorum.
Oo. <laughs>
Çünkü çekeceğim bu fotoğrafların gelecek yüzyıllarda İstanbul'un arkeolojik kazı alanı olacağını düşünüyorum.
Evet.
Dolayısıyla da İstanbul'un hafızasına, görselliğine katkıda bulunmak istiyorum. Daha önce de söylemiştim. İstanbul'la ilgili ne üretilirse üretilse mutlaka gelecekte bir karşılığı olacak. Yani bu müzik olur, resim olur, tiyatro olur, sinema olur, mutlaka bir karşılığı olacak.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Ya İstanbul'da bir bilete, bir vapur biletine, bir otobüs biletine dünyayı gezebilirsiniz. seksen bir ili gezebilirsiniz.
Kesinlikle.
Yani buradan bir tramvaya, şuradan hemen Sultanahmet'ten Bağ, Bağcılar'a gidebilirsiniz.
Hatta dünyayı diyelim öyle.
Metrobüse binip Esenyurt'a gidip Afrika'ya gidebilirsiniz.
<laughs> Birleşmiş Milletler.
Tabii tabii. Yani direkt işte Kayaşehir'de Güvercintepe'ye gidip neredeyse Afganistanlıların ya da ne bileyim falan. Yani bunları ötekileştirmek için söylemiyorum ama ne bileyim Bebek'e gidersiniz, işte şeye, e, Kuzguncuk'a gidersiniz, başka bir ülke. Taksim metrosuna binersiniz. Avrupa'da bir trene bindiğinizi düşünürsünüz. E, Kirazlı'dan bir şey, Yenikapı Kirazlı'ya binersiniz. Başka bir ülkenin trenine binmiş. Halbuki aynı ülkede ve bir otobüs biletine, bir vapur biletine bir ülke geziyorsunuz, bir dünya geziyorsunuz.
Kesinlikle, kesin.
Öyle bir şey. İstanbul, yani Napolyon'un dediği gibi ben dünya tek bir şehir olsa İstanbul başkenti olur.
Evet.
İstanbul tek bir dünya bence yani.
Bu rahmetli Ara Güler'in fotoğrafları. Seninle beraber bakalım. Ben yıllarca önce bunları satardım bu.
Yani işte şey Ara Güler'le İstanbul'la ilgili söylendiğini şey diyordu. Neyi öneriyorsun? İşte gençler şunu yapsın, bunu yapsın. Ben çektim zaten İstanbul'u. Ee, artık çekilecek bir şey kalmadı. Tabii biz Ara Güler'in, mesela ben Ara Güler'in bu dönemlerini ara, aramıyorum yani. Ben de kendi dönemimin fotoğraflarını çekiyorum. Yani bugün mini etekli kızlar, işte yırtık pantolonlu insanlar, denize girenleri çekiyorum bu bölgede. O insanlar var. Vapurlar belki ikonik olarak değişmedi ama iskeledeki hareketlilik değişti. Her fotoğrafçı kendi dönemini belgelemekle mükelleftir. Yani ben Ara Güler'i aramıyorum. Ara Güler'in yolundan gidip kendi dünyamı görmek istiyorum. Böyle söyleyeyim.
Evet Ercan'cığım. Ercan Bey'le biz çok güzel İstanbul Foto Contest yapmıştık yıllar önce Ercan.
Şimdi röportaj veriyorum. Geliyorum sana. İki dakika sonra iniyorum. Tamam canım. Hadi görüşürüz sonra. Sağ ol. Abi öğrenciler var ya işte.
Gerçek İstanbul. Evet arkadaşlar, hocamızı bekliyorlar. Onun için e, röportajımızı bitiriyoruz. Geldiğin için Ercan'cığım sana teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Senin İstanbul'la ilgili yaptığın şu yarışmayı çok kıymetli buluyorum. Devamını gelmesini de çok isterim.
İnşallah, inşallah.
Çünkü bir yan odada görüyorum e, Suudi Arabistan'dan gelen insanlar, e, farklı ülkelerden gelen insanlar, bunları tanıtıyorsun.
Misafirlerimize, misafirlerimize, misafirlerimize çok geliyor.
Fotoğraflarla da başka bir gözle bakıyorsun.
Aynen, aynen.
Bu güzel bir şey yani, onu söylemek istiyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz abi. Herkese selamlar.
Saygılar, selamlar size.
Kolay gelsin. <laughs>